Merhaba ve Hardware Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda size Samsung Galaxy S25 Plus'ı PC'ye nasıl bağlayacağınızı göstereceğim. Haydi başlayalım. Şimdi biraz uzaklaştıracağım. Gördüğünüz gibi burada bir Asus Gaming laptopum var. Ve şimdi cihazımı bağlayacağım. Bitkiyi şuraya alayım. Samsung'umu bu Asus'a bağlayacağım. Tabii ki bunu her dizüstü bilgisayarda, her bilgisayarda yapabilirsiniz. İşlem aynı olacaktır. USB kablosu kullanacağım. USB-A'dan USB-C'ye. Bluetooth ile de deneyebilirsiniz. Fakat her bilgisayarda, özellikle masaüstü bilgisayarlarda Bluetooth olmayabiliyor. Çoğu dizüstü bilgisayarda var ama masaüstü bilgisayarlarda emin değilim. Bu yüzden kabloyla yapacağım çünkü genellikle daha hızlı oluyor. Her neyse, şimdi yapmamız gereken tek şey USB portumuzu bulmak ki o da tam burada. Bir tarafını bağlamak istiyoruz ve ardından diğer ucunu kullanarak Samsung cihazımıza bağlamak istiyoruz. Ve şimdi görebileceğiniz gibi artık şuna sahibiz. Aslında biraz eşyaları kenara çekeceğim. Yani Samsung'u tam buraya koyacağım. Logoyu da tam buraya koyacağım. Hızlıca laptopu da kenara alayım. Aslında alanı biraz daha genişleteceğim. Böylece bitkiyi görebileceğiz. Görmeniz gereken en önemli şey bitki. Telefonda ne olduğu pek önemli değil. Bağlandığında çalışıyor. Ve önemli olan da budur. Şimdi biraz komik olacak ama size ekranımda ne yapacağımı göstereceğim. Bu yüzden şimdi dosya yöneticimize gitmek istiyoruz. Hemen ardından şimdi bu bilgisayara basabiliriz ve burada Samsung S25 Plus'ımızı görebiliriz. Üzerine çift tıklayabiliriz ve dahili depolamaya geçebiliriz. Ve burada telefonumuzda bulunan tüm farklı dosyalarımızı, dosya içeren klasörlerimizi görebiliriz. En yaygın yapılan şey aslında videoları ve fotoğrafları telefondan bilgisayara taşımaktır. Bunu kolayca yapabilirsiniz. Resimler klasörüne girmeyin. Bunun yerine burada DCIM adlı bu klasöre girin. Burada iki klasör görebiliyoruz. Kamera ve ekran görüntüleri. Kamerayla ilgili bir şey yapıp yapmadığımı hatırlamıyorum. Bununla ilgili bir kayıt yaptım. Evet, iki video kaydettim. Ve ekran görüntüleri klasöründe sadece ana ekranın bir sürü ekran görüntüsü olacak. Diyelim ki bu ekran görüntüsünü masa üstüme taşımak istiyorum. Yani şunu yapabiliriz.
Tam ekran modundan çıkabiliriz. Ve yapmamız gereken tek şey onu dışarı taşımak. Yani kopyalanacak. Tabii ki örneğin yedekleme için yeni bir klasör oluşturabiliriz. Çoğu insan bunu yedekleme olarak kullanıyor. Ve şimdi telefonumuzdan bilgisayara istediğimiz her şeyi temel olarak çıkarabiliriz. Evet, bu video için hepsi bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.